Yayla yollarında kaldım yalnız.
Çanakkale dağlarına kurduk çadırı, Çanakkale dağlarına kurduk çadırı, İrili ufaklı düzdük tabırı, Mevlam analara versin sabırı. Oy ne diyeyim ne diyeyim kime ne diyeyim, kader böyleymiş anam kime ne diyeyim. Kışlanın önünde vapur geziyor, bu sene askerlik bağrım eziyor. Kışlanın önünde sıra söğütler, vadeli vadesiz yatan şehitler, annesiz babasız yatan şehitler. Oy ne diyeyim ne diyeyim kime ne diyeyim, kader böyleymiş anam kime ne diyeyim. Eskişehir, Eskişehir, Yalçın Kaya saf yeri, kayalardan çok kuvvetli içindeki askeri. Annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı, teslim etti al sancağı Allah'a ısmarladı. Boşa durma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm helal etmem sana, saldırmazsan düşmana. Eskişehir gazileri şöhret aldı yürüdü. Allah Allah sedaları dağı taşı bürüdü. Yastığımız taştan olsun, yorganımız topraktan. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Ben gönlümü bilmemiyim, kaftanı oda yakar, küftanı yedek çeker. Ben gönlümü bilmez miyim, merdivansız güve çıkar. 15'inden 20'sine yol olur, 25'te bir domurcuk gül olur. 35'te hep günahlar sorulur. 40 yaşında sızı gelir dizine, 50 yaşında 50'sinde sızı, 40 yaşında sızı gelir dizine, 50'sinde perde iner gözüne, 60'ında kimse bakmaz yüzüne, 70'inde varır yatar yerine. Böyle böyle gelir giderim. Şu yalan dünyada ben de biterim. Bu yalan dünyayı görürsem herkese mehva ederim.
Yayla yollarında kaldım yalnız.